Evet, şehriye salatası yapıyorum. Şehriyeleri önce pilav şeklinde pişirdim. Soğumasını bekliyorum. Evet, mantar sote yapıyorum. Oh, oh, oh. Evet, kırmızı biberli, mantarlı, soğanlı ve sarımsaklı sotemi de ilave ettim. Kornişon turşularımı da ilave ettim. Üzerine hazırda garnitürüm vardı. Patatesli, havuçlu ve bezelyeli. Onu da ilave ettim. Evet, üzerine e, maydanozla dereotu ilave ettim. E, baharatlarını da koydum içine. Karabiber, tuz, isterseniz nar ekşisi. Arzuya göre artık istediğiniz baharatlardan koyup tatlandırabilirsiniz. Bu şekilde servise hazır. Evet, şehriye salatam. Afiyet olsun.